Netanyahu yemekten zehirlendi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun haftalık kabine toplantısına katılmamasının ardından durumu hakkında Başbakanlık Ofisi'nden bir açıklama yapıldı. Açıklamaya göre Netanyahu gece saatlerinde kendini iyi hissetmedi ve doktoru tarafından evinde muayene edildi. Yapılan testler sonucunda bozulmuş gıda tüketimine bağlı olarak bağırsak iltihabı teşhisi konuldu. Yetkililer Netanyahu'nun susuz kalma nedeniyle sıvı tedavisi gördüğünü ve doktor tavsiyesi üzerine önümüzdeki üç gün boyunca evinde dinleneceğini açıkladı. Netanyahu son yıllarda sağlık sorunları nedeniyle birçok kez hastaneye başvurmuştu. Temmuz iki bin yirmi üçte sıcak hava nedeniyle baş dönmesi şikayetiyle hastaneye kaldırılmış, ilk teşhis yine dehidrasyon olmuştu. O dönem kalbine takılan kalp pili operasyonu sırasında geçici olarak görevini Adalet Bakanı Yariv Levin devralmıştı. Nisan iki bin yirmi dörtte ise Netanyahu'ya fıtık teşhisi konulmuş ve genel anestezi altında ameliyat edilmişti. Geçmişte prostat büyümesi, idrar yolu enfeksiyonu, viral enfeksiyonlar ve sindirim sistemiyle ilgili sorunlar nedeniyle de tedavi gören Netanyahu birçok kez kolonoskopi operasyonları geçirdi. Bazı sağlık müdahaleleri kamuoyuna gizli yürütülmüş. Hatta iki bin on beşte iki kez farklı kılıklarda hastaneye sevk edilmişti. Netanyahu zaman zaman yaptığı açıklamalarda sağlık raporlarının kamuoyuyla paylaşılmasından rahatsızlık duyduğunu ifade etse de ofisi tarafından yapılan düzenli bilgilendirmelerle durumu kamuoyuyla paylaşılmaya devam ediyor. yetmiş beş yaşındaki Netanyahu'nun genel sağlık durumu iyi olarak nitelendirilirken, üç günlük istirahat sürecinde ülke yönetimini evden sürdüreceği bildiriliyor.